Hazreti Musa'nın asasının yılana dönüşmesi olayı Kabalistik açıdan nasıl yorumlanıyor?
Maneviyatın öneminin düşmesi demek o. Yani alma arzusu arttı demek. Arttığı için de maneviyat düşüşte demek. Sonra asayı eline tekrar almak zorunda. Yani maneviyatın önemini, ihsan etme ve sevginin önemini arttırmak zorunda. O yüzden asa inanç olarak bilinir. İnanç, kişinin ihsan etme niteliği. İnanç dediğimiz zaman maneviyatta sokaktaki adam gibi hadi inanıyorum, bir inancım var gibi değil. Maneviyatta inanç, Yaradan'ın ihsan etme niteliğini en azından minimum seviyede edinmiş birisinin Yaradan'la arasındaki hissettiği başlangıç noktası. Çünkü Yaradan'ı hissetmeden inanıyorum diyemez kimse. Ama Yaradan'ı hissetmeden inanıyorum demek dışarıda duyduklarıma inanmak demek. O yüzden net bir inanç değil. Bu yüzden maneviyatta e, inanmak diye bir şey yok. Bazen arkadaşlar geliyor soruyor, Kabala'da buna mı inanıyorsunuz, şuna mı inanıyorsunuz diye. Kabala'da öyle inanmak yok. Kabala'da ilimde, maneviyatta Yaradan'ı edinmek var.